Rahmetiyle alemi, şifasıyla gönülleri, ayetleriyle zihinleri aydınlatan, müminin anlam dünyasını adalet, merhamet, muhabbet, tefekkür, ihsan, ikram, sabır, metanet, şükür ve tövbe gibi ulvi değerlerle donatan mübarek Ramazan-ı Şerif sevincimizin 21. gününde, gönüllere dokunan ilahileriyle Kayseri Hacı Kılıç Camii İmam Hatibi Yasin Yüksel ve Musab Yüksel hocalarımız canlı yayın konuğumuz olacaktır. İftarı Beklerken canlı yayın programımıza özlem ve muhabbetle bekliyoruz efendim. Kanada'da İftarı Beklerken programı saat 19'da Pusula Kuzey Diyanet Kanada ekranlarında sizlerle.